Tarihi bilemezsin. Ha.
Bak
Sen varsın ya tarih. Senden başka tarih mi olacak?
Kabağı da Kabağı da.
Sabahı şerifleriniz hayırlı olsun arkadaşlar. Sabahın nurundan sesimin gittiği her yere selamlar, sevgiler, saygılar gitsin. Yağışı akşamdan beri az az şöyle devam ediyor gönül dostlarım. Sabah ezanları okundu. Allah ezanlarımızı susturmasın, bayraklarımızı indirmesin. İnşallah hayırlısıyla. Aslında hava durumuna baktığımda bugün kar yağışı yoktu, yağmurdu. Karla karışık akşam yağmur yağdı yağdı. Şimdi de bugün de maşallah kar yağmaya başladı. Birazcık tuttu gibi, pala pala değil. Şöyle toz duman halinde kırıntılı kırıntılı yağıyor arkadaşlar. Hayırlı karlar yağsın inşallah. Kar tanelerini birbirine değirmeden yağdıran Rabbim de bizlerin işlerini güçlerini rast getirsin. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına borçlarını ödemeyi nasip etsin diyoruz arkadaşlar. Böyle hayırlısıyla inşallah güne başlamış olacağız. Allah'ım sabaha uyandırdı, çok şükür, bin şükür Yaradanıma diyoruz ve hepinize hayırlı günler olsun. Hem güneş hem de akşam kar yağdı, gece kesildi. Sabahla da hava böyle çok güzel. Üşünmüyor. Pırıl pırıl bir güneş doğdu. Köyün önce güneş vuran tarafları, üst tarafları şöyle tepeler karı eridi. Şu anda saat 12. 12'ye doğru bizim buraya anca güneş doğuyor, bizim bu tarafa.
Bizim ev kuzda kalıyor. Dere ağzı olunca burası hem ayaz oluyor hem de kışın güneş geç doğuyor. Hele şuraya hiç doğmuyor. Bakın gari. Allah korusun buz. Şakır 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 her taraf buz. Oo, benim marullar da böyle karlar, buzlar altında kalıyor. Böyle buz kalıpları. Güneşin olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bak. Tın tın. Köyden tarafta zaten hiç gördüğünüz gibi kalmadı. Sadece bizim bu tarafta kaldı. Keşkek vurdum. Ve kış soğukluğu pişireceğim. Hava soğuk olunca bitki çayı güzel gider. Kekik demledim. Çok güzel keşkek kaynıyor. Şöyle yarım bırakayım, taşmış. Sobanın üzerini sildim, hemencikten de taşmış. Burada su kaynamakta. Bismillahirrahmanirrahim. Keşkeğin tuzunu atayım. Keşkeğin tuzunu baştan atmıyoruz. Pişmekli olduğunda hemen hemen pişti sayılır dediğimizde atıyoruz. Diriltirmiş buğdayı. Ben de düğün yemeği yapanlardan duydum. Keşke baştan tuz atılmaz dediler. Allah'ın izniyle. Suyumuz da güzel güzel kaynıyor. Burada lökür lökür kaynadı. Yazdan dolaba erik dondurmuştum. Şu anda buzlu, donuk bunlar. Ne yapacağım bunları? Kaynayan suya atacağım da atmadan önce birazcık şeker. Erikleri buzlu buzlu atıyorum. Hoşaf, kış hoşafı. Erik hoşafı iyi olur. Allah. Yemekleri pişirdiğim köye doğru gidiyorum arkadaşlar. Gezip geleyim yani, iş yok kana. Fadime abla çaya çağırdı. Çay içelim gel dedi. Gidiyorum, çağrılan yere gidilir. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler iyiyiz. Bizlerde bir sıkıntı, bir sorun yok şimdilik, çok şükür, bin şükür. İnşallah sizlerde de yoktur arkadaşlar.
Geldim Fadime ablaya. Fadime abla bir sürü hazırlık yapmış. Allah Allah. Şuna bak maşallah.
Ha.
Elif, ellerimle soydum, şunu ye.
Teşekkür ederim. <laughs> Fadime abla.
Elifciğim benim.
Benim bacağım da.
Ne diyecektim, unuttum.
Fadime ablam bize böyle çeşit çeşit hazırlamış.
He, Fadime abla keşkek yapmış.
Keşkek. Ay buz yemeyeceği diyeyim Fadime abla, paylaşalım.
Ye ye ye.
Yemeyeceğim.
Ye, ben kabağı çok yedim.
Keşkek yapmış bize.
Ye.
Ye,
Patlat mısır patlatmış. Mandalin koymuş. Ben kabak getirdim.
Evet, ben boş geldim.
He. Ülker ablayı koştura koştura getirdik. Arkadaşlar, Neşeli Gelin Elif çekiyor videoyu.
<laughs> Neşeli Gelin Elif videocumuz.
Haberiniz olsun. He, evet, ben videocuyum.
Hı hı.
Başka ne diyeceğiz? Bitti.
De biraz daha bir şey. Asuman ablama selam yolluyorum.
He. Aslan abla, ben sana selam yolluyorum. Neşeli Gelin Elif çekiyor videoyu.
Ha.
Bugün kamera bende. Hani diyordun ya yakalayamam, yakalayamadın Ülker. Nerede Ülker, nerede Ülker? Bugün yakaladım Ülker ablayı.
Bugün yakaladı.
He, evet yakaladım. Fadime ablanın evinde yakaladım bugün. Hepinize selam olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Sağ ol Fadime ablam, bu kadar zahmet ettin bize. Hazırlık yaptın.
Ne zahmet, ne demek.
Allah razı olsun. Allah birini bin etsin.
Muhabbet. O mana muhabbet.
Hı. Kesene bereket versin.
Bütün Neşeli Gelin'den Elif'ten selam olsun sizlere. Ama Ülker ablanın videocusu benim bugün. Gitti mi?
KAMERAMANIM Elif.
Heh, evet.
Elif.
Yapacak bir şey.
Elif. Çok sağ ol.
Daha aklıma ne geldi?
Çay içecek mi?
İçmeyeceğim gari.
İçmeyecek mi?
İçin, çay var.
İyi varsa katın bir bardak. İçemem.
Ama ben senin bardağa benim kalan çayı döktüm.
Temiz bardak getiriveririz bana. Fark etmez.
<laughs> Elif getiriyor. Ben içmeyeceğim deyince ben ettim.
Olsun, temiz bardak getir.
Elifciğim benim.
Çeksen getiren gelen ben.
Konuşun bakalım. Hadi komşularım konuşun. Artık ben yeni komşu buldum komşularım size. Kendime sizleri sattım demektir.
<laughs>
Kendi komşularıma diyorsun ama. Dıştakilere demiyorsun. İzmir'deki komşularıma diyorsun.
Tamam.
Onları birinci derecede satmışındır.
Köye geldin mi onlar satılıyor.
Evet.
Buradan gittin mi biz satılıyoruz. Yapacak Yok.
Evet doğru, yapacak bir şey yok. Ama 8 aydır ben buradayım. Onları tamamen sattım. Onlar alınsınlar kendislerine.
Aynen.
Bütün tanıdıklarımıza, akrabalarımıza çok selam olsun.
Çok selam olsun.
Gülsüm abla Fadime ablanın kız kardeşi. O da izliyormuş. Selam olsun Gülsüm abla sana.
Ona da birçok selam olsun. Gelsin çay içem. Yazı beklemesin, kışın gelsin.
Onlar bize gelin diyorlar boyuna. Gelmedin boyuna gel diyorlar. Ben temiz bardak getireceğim sana.
Otur gari, otur otur. Bir şey bozma.
Sen kalkma, Elif getirdi bir koşu.
Getiremem vallahi, video çekiyorsun.
Getiremez vallahi.
Neşeli gelin Elif bu.
Video çekiyorum ben. Öğreniyorum kızım. Becerecek mi diye bakıyorum. İyi mi çıkar, kötü mü çıkar?
Çekiyor değil mi? Hiç yazıyor mu o da?
Çekiyordur o sen. Kırmızı bir şeyler tık tık edip gel.
Çok iyi. Köyde canımızı sıkmıyor. Elif diye akşam bir bağırıyorsun oradaymışım.
İşte aşağı gittim.
Elif kar yağıyor diye. Kar tozuyordu değil mi?
Kar tozuyordu ya ondan.
Pınar'la kar topu oynuyor.
Duymuş onlar, duymuş senin dediğini.
Duymuş mu?
Duymuşlar.
Sorun yok, ben ayağa kalktım olsun.
Niye sorun canım? Ben burada video çekiyorum. Sen şeye mi gideceksin? Bardağa mı? Hayatta gitmem.
Fadime abla akşam kar yağıyor. Pınar oradan bağırıyor. Ülker abla gel kar topu. Ben de oradan bağırıyorum. Pınar bu, o da u. Bir görsek Elif'e bağırıyorsun. Elif'e.
İşte ben aşağı gittim ya.
Senin ışık yanmıyordu.
Aşağı gittim dün. Aşağı aşağı.
Odanın evine gitmiş onlar. Ben aradım da.
Aşağı gittim. Şey kurtarıcı Ülker ablayla yan yana geldik mi? Teşekkür ederim, benim komşularım bana çay getirdi. Aslan abla bu çay sana. <laughs> Buradan sana gitsin. <laughs> Şaka dalga geçerken. He, komşum komşum. Evvel gün konuştuk ondan. Hepsinden.
İyi miymiş?
İyile iyile. Hadi konuşun. Yeterin.
Vallahi şu çay arkadaşla içmek pek iyi oluyor.
Ha. Ben öyle dedim. Çay pişirdim gel içem diyen. Çay pişirdim gel içelim diyen hani arkadaş dostumuz olsun.
Hı hı.
Geldiniz siz de bana Allah razı olsun. İnsan seviniyor.
Ama ben koştum gittim o gün. Dereden dırırt gittim aşağı doğru.
Tek içiyorsun.
Nereden yakın.
He?
Tek içiyorsun da olmuyor.
Aa,
Ramazan bize yol yapıverecek oraya. Oradan daha basit çıkacağız yukarı.
O da yolu olsa senin işvete yolu.
Allah izin verirse az kaldı.
Şeker attım mı acaba?
Sırayla gidiyoruz.
Atmamışım. Fadime abla uzak ya. Soğukta ne uzak.
Uzak.
Benim yakın yakın dereye yakın artık.
O da yakın, hemen öyle gidiverecek.
Oradan dolaşmayacak. Dere yakın.
Gideceğin zaman beraber gideriz de.
Gelin buyurun gelin. Bu kış buradayım gayet.
Yok anam yok. Toplanmıyoruz biz. Biz tek tek gideriz. Böyle iyiyiz. Ben niye görünmüyorum bu videoda? Benim suçum ne? Ben şimdi neşeli gelin diyecekler nereye gitti? Videoculuk yaparken kendim yokum.
Otur. Verin bana.
Acık hep ben mi konuşayım da hani senin arkadaşlar hani sen demeyecekler mi?
Böyle.
Yani.
Ne güzelmiş Fadime ablanın şekeri. Çorba tası gibi değil mi?
Hatıra.
Fadime abla bundan aslında tarhana içeceğim ha.
Ha, ay, çorba tası zaten onlar.
Ha ne güzelmiş öyle şekerli. Güle güle kullan güzel.
Aynen öyle.
Bir de şimdi bir şekerlik daha var üstü kapalı. O da şey anaokulu öğretmeni vardı. Fatma'nın altında oturuyordu da ona o hediye etti onu da.
Neşeli gelin Elif bizi neşelendiriyor.
Ne konuşacağız? Evet.
Konuşacağız. Bütün yaz inşaat yaptı.
Yapacak bir şey yok.
Kışın oturacak kadın ne yapsın?
Otursun, o da gitmeyecek bu sene herhalde.
Gitmeyecek.
Gitmeyeceksin değil mi?
Gitmeyeceğim. Bir gideceksin geleceğim bir ay işte.
Öyle git gel de geri.
Öyle git gel çok eşki ama. Biz buradayız, tamam mı?
Kalmayacaksın geleceksin artık.
Canımız sıkılıyor.
Canımız sıkılıyor. İnsan yok. Akşam bakıyorsun Elif'in ışığı yanmıyor ya.
Hı.
Elif diyorsun acaba nereye gitti? Hiç ışık yanmıyor bu mahallede.
Aşağı indim tabii yanına.
Bizim ışığı görmüyordur değil mi? Görüyor musun?
Görüyorum. Görüyorum. Sizinkini net görüyorum.
Cevizden yazın görünmüyor da şu anda görünüyor.
Kışın şimdi görünüyor abla. Ceviz önüne gelmesen.
O da senin ışık yanıyor ya.
Hı hı.
Bak şaka maka hani insana.
Hı hı.
O da bir ışık yanınca bir umut var.
Tabii.
Işık var, umut var.
Ufacık bir lamba var. Umut geliyor bana.
Bizim şu mahallede
Gerçekten de gördüm. Umut acaba oradasın. Belli yani sen oradasın.
3 tane evde kimse yok şu evde, şu mahallede.
Görünmezsen görünme kendin. Ama umut, bir ışık baktın mı umut orada olduğunu
Hı.
Hani dağda kaybolmuş da karşıdan bir köy görmüş gibi bir şey değil mi?
biliyorsun.
Aynen.
Senin orada olduğun belli oluyor.
Ha. Geri gel beni yalnız koyman.
O zaman
Kışın da pek ıssız Fadime abla.
akşamdan nasıl gelen?
Allah kimseyi umutsuz bırakmasın.
Amin.
Valla.
Yazın yine hani işten güçten cıvıl cıvıl inni cinni yok.
Hı. Yazın insan çok oluyor.
Yok.
Köyde çok oluyor yazın insan.
Gelen giden de çoğuluyor.
Yazın oluyor. Mantar zamanında iyiydi.
Hı.
Herkes dağa geçiyordu.
Mantar zamanında da iyiydi.
Şimdi inni cinni iki gün.
Kış gününde insan.
Mantara giden İlker abla diyor. <laughs> Şöyle gidin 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 daha olacak dedi.
Kız daha Perşembe günü pazarda mantar vardı. Ha, getirmişler.
Vardır vardır.
Yeni atmışlar.
Don almadı mı ki?
Almamışlar.
Almamış. Yeni atmışlar.
Vardır.
Telefonda gördüm. Yeni atmışlar.
Yağmurlu hava almamıştır.
Çok güzel. Hani acıda don olmadı daha. Yağmurlu havada koyuveri buzunu o.
5 dereceydi dün.
Çok
Gece baktım.
Almaz almaz.
daha yeni yeni don oluyor.
Çünkü bürçeklerin altı şeyler siperde.
O pazarları veriyor. Bizim köyümüzde 2 derece düşüyor. Bizim köyümüz 2 derece ılık Elif.
Benim Orhanlar veriyor.
Pazarköy'e göre ılık bizim köy.
Ramazan Orhanlar diye ayarlamış yalım.
Benimki de Orhanlar diyor ayarlı.
Benim torun Orhanlar yazıyor.
Kaçtı abla? Eksi?
2 2.
İkiydi herhalde.
2'ydi. Dün 2'ydi. Bugün de 2. Bugün de 2.
Ya, o kadar çok değil.
Eksinin altına düşmedi daha ya.
Bir sene Elif sen yoğdun.
Güzel daha hava güzel. Don öyle acı don olmadı da.
Acı soğuk yok daha.
Yok.
Olmadı da olmadı.
Ha. Bir sene sen yoğdun.
Yalnız yağmur yağmıyor, kar yağmıyor işte.
Eksi 18'i gösterdi burada.
Susuz kalacağız o var.
Göstermiştir.
İçeridekiler. Ha?
Susuz kalacağız o var işte.
Ha, onu Allah'ım verirsin galiba.
Şu o azıcık karın tozaması bile ne oldu biliyor musun? Nasıl sular akıyor Elif. Öyle bir karış ne yağsa.
Ha, şıpır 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 her taraf şıpır demiş.
Aslında birkaç gün çok yağacak, birkaç gün kar duracak.
Biz kartop oynadık Yaşar'la akşam.
Sular ondan sonra bir de don tutacak.
Durmuş oradan gelirken
Mart ayından sonra sular patla böyle donla patla, ondan sonra sular çoğalıyor.
taksiyi durdur sen Türk kızın evinin yanına.
O olmuyor işte.
Aşağı durdur taksiyi.
Sen bana kar topu ayarla. Ramazan'a da telefonu verdi. Kameracı Ramazan'da. Ben o. O bana, ben ona. Yıktık mahalleyi, yıktık akşam.
Kartopu oynadınız.
Kar topu oynadık.
Azıcık karda.
Ne ellerimiz dondu. Şey taksinin üstünde bütün kar koymadık. O bana, ben ona. Ben yeden ikimiz birlikte.
Kim yerine?
Akşam da Ramazan şey diyor, acık kar çok yağsa da diyor.
Şey yemedik ya. Öylesine bıraktık.
Hmm.
O Hasan'a video atacaksın diye attım.
Kar çok yağsa da diyor, ava gitsek diyor.
O da onun derdi. Herkesin derdi başka.
O video atacaksın Hasan'a dedi, bizim Hasan'a.
Hı hı.
Kar yağdığına dair şey.
Hmm.
Ispat gibi bir şey. Hani şaka olsun diye.
Hı hı, tabii.
Akşam Selda'yı aradım. Kar yağıyor Selda, hafif yağ, biraz ağarttı yerler dedim. Hemen o küçük kızı çıktı. Hala kar yağıyor mu? Baba bizi köye götür.
Ay kıyamam, kar seviyor.
İyi var.
Hemen hemen çevirdim lafı. Halacığım dedim, kar yağıyordu ama durdu şu anda dedim.
<laughs> E ağlar, götürün de götürün.
Ağlayacak. Ha, ağlayacak.
Yani söylersen
Hı.
Ben de halacığım dedim, yağıyordu ama durdu dedim.
yani
Hiç dedim beyaz beyaz yerlerde olmadı dedim. <laughs> Ağlamasın diye.
Ne diyeceğim?
öyle demişsin.
Elif de dün görüştü Eylül'le. Ne yapıyor Eylül?
Hı, iyi.
Eylül gördüm ben şeyde.
Neden?
Eylül değil. Küçük şey gördüm.
Elif'i mi?
Ha, Elif'i gördüm.
İnternette.
İnternette.
Görmüşsündür.
Atmışlar. Hı.
Atmışlar internette gördüm.
Gece de konuştum.
Hı.
Gece de konuştuk.
Ha dedim, Elif'in torunu bu dedim.
He.
Çok da iyi maşallah maşallah.
Babaanne, babaanne diyor. Geleceğim diyor.
Ha.
Özledim seni diyor.
Eylül mü?
Hmm.
Eylül çok konuşkan maşallah.
Eylül kaç yaşında Elif?
6 şey ana sınıfına gidiyor.
6'ya bence. 6.
Maşallah.
Sordum ben fırının yanında geçen sene de 5 yaşındayım diyordu.
Ana sınıfına gidiyor. Hmm.
Konuşuyor.
Ana sınıfına gidiyor.
Maşallah.
Ben bilmiyorum. Öyle 6 mı oluyor?
Lan
Hı.
2020'li o.
5 yaşında da gidiyorlar.
5
Ana sınıfına 5 yaşında gidiyorlar.
5 6 değil 5.
Tamam işte. Seneye de birinci sınıfa gidecek.
Hı.
Hı.
Seneye de birinci sınıfa gidecek. Oyun oynayan babaanne, oyun oynayan babaanne. Oyuncakları döktü. Ben de telefonun başında oturdum.
Ha. Sizin hayırda gördüm ben onu.
Ondan oyun oynadım.
Hayırda konuştum.
Şeyde Mehmet dayının hayrında
Hmm.
Hı hı hı.
Eylül buradaydı.
Hı hı.
Hı.
Evet evet, o zaman buradaydı.
O zaman konuştum ben.
Oyun oynadık ondan.
Elif benden ne kadar küçük? Kaç sene oldu? Torun gördü mesela maşallah.
Hmm.
Ben size yetişmişim. Ondan Hasan ablalardan iddia ediyorum ya.
Geçtin. E sen geçtin mi seni mi?
Ondan iddia ediyorum ya. O da komşularımla ben. Sen küçüktün geçtin, sen küçüktün geçtin diyorlar, çatladılar benden uğraşmaktan.
Hı.
Çocuklar erken evlenmiştir.
Hı.
Erken evlendiler ya ondan. Şeye düşürdük.
Bir şey demedim.
Allah'ım.
Şeyle.
Onu attıktan sonra gösterdim onu
Ben görmedim.
Ama nasıl tadı çirkin Elif.
sen bana.
Şekerli çayın tadı çok çirkin.
Ben 9 ay, iki çocuğumun ikisinden 9 ay şeker atmadım çaya. Şekersiz içtim.
Hamileyken.
Ha.
Neden?
Şekerli içemedim. Tadı değişik geldi. Bir tiksindim.
Niye sonra devam ettin şekere?
Bir tiksindi.
Keşke.
Ama sonra
Ayrılamadım.
da şekerli içmeye başladım gene.
Niye başladın işte? Keşke 9 ay, 9 aydan sonra bırakıvereydin.
Nasıl başladım onu bilmiyorum.
Elif sen şekersiz alış.
Hatta 5 ay falan çay
Becerebilirsen
Yap.
içemedim.
Eziyet.
İkisinde de çay içemezdim.
çabuk ederim ben onu da.
Sade içemezsin ilk etapta.
Elif doldurun mu?
Aa,
Bak.
Önce kahvaltıdan başla.
dur patladım.
Böyle bir şeylerle ye. Şekersiz çay sonra içersin.
Bunlarla ye içebiliyorum bak.
Heh, atma Fadime.
Çerezle içebiliyorum.
İçemiyor musun?
Çaydan bir zevk alamıyorum. Sade içtiğim zaman. Ama çerezle içtiğim zaman şekersiz içebiliyorum.
Sesi olur canım. Ezan okunuyor.
Zaten ne kadar günler. Bir avuç.
Olsun, yemeğimiz var bugün ya.
Var var.
Yemek var yani.
Yemek var.
Yemekten sorun yok.
Yemeğimiz var.
Yiyemiyoruz ki yemek.
Kafamız da rahat.
Boş ver.
Vurduk mu kafayı yatarız.
Ya benim adam da
Yazın kıldırda, kışın kıldırga bıktık abla kıldırdamaktan, boş ver.
vallahi kıldırdamıyorsun hiç.
O olmadı. O olduğu gibi olsun.
Hay Allah'ım yarabbim.
Hiç bile kıldırdamıyorsun.
Yine kıldırtacağız. Gari iş bitler, işler bitti.
Ettiğini diyorsun, etmediğini. Allah'ın günü dardan çok.
İşler bitti, kıldırtacak bir şey yok.
Yeter ki sağlığı olsun.
Çok sağ ol. Mısır iyi patlamış abla da.
Yumuşak olmuş.
Şüphelendiydim ben onu çuvaldan aldım bir kadından da.
Yumuşak olmuş.
Şey,
Hazır mı aldın? Hazır, hazır.
yok burada patlattı gelip vardı.
Dışta şey var ya, nemleniyor dışta.
Biliyorum.
Bura koyacağım, bura zopanın yanına koyacağım.
Yok ya ondan değil o azıcık yağı çok geldi onda.
Kendi yetiştirdiğin değil mi diye sordum diye.
Nereye için?
Neresi? Domuz.
Tel içinde olmayınca.
Domuz.
Karaman'da tel içine bostan var. Onun yoluna bostanı bozdururuz domuza diye. Misir attın mı?
Mısır atma. Mısır attın mı hemen elip giriyor.
Süsüyor telleri.
Teli mülü dinlemiyor.
Dinlemiyor.
Kokusundan mı alıyor acaba?
Ha.
Mısır delisi.
Bir sene mısır attık içine de evet evet.
Kokusundan mı alıyor diyorum. Allah Allah.
Evet. Süstü süstü altından burnunu soktu soktu girdik. Bütün telleri bozdu.
Mısır olduktan sonra imkanı yok.
He.
Mısır olmadı bu yıl da
Atlar yine girer bak, o kadar değil. <laughs>
bostanımızı bozmadı bu yıl. Yine yedik durduk üstünde.
Sen fıydanı burada mı uçacaksın?
Burada içeceksin.
Elif senin o bahçede faydan iyi olur.
He. Ben bahçe edeceksin ya. Hangi marullar ettirmeye de mi?
Deliri o da.
Çok güzel olur.
Günün evi.
Çok güzel olur.
Ne zaman yapacağız onu?
El yaparken.
El yaparken diyor.
El yapan.
Mart'ta.
Mart'ta mı?
Hı hı.
Mart oruçlara gelmiyor mu? Oruçların 18'inde başlayacak.
En geç 5 Mart'ta etmen lazım.
Mart'ın 15'inde.
5 Mart'ta.
Mart'ın 15'inde ne et. O da çabuk gelişiyor de aza.
Benim olduğu şeydi de değil mi?
Çöve çöve. Ben bura bak her illa uyuduyor, bitiyor. Ondan sonra uyuduyor. Domates hemen elden evvel büyüyor.
Bütün tavukların tersini hemen tavukların tersine tatıveriyor edeceğim yere.
Marullar çok güzel oldu. Gördün ya dün.
Çok güzel.
Hazır almış gibi.
Mart'ın 15'inde ediyorsun ülke.
Böyle oldular.
Elinden bir büyüyor. Domates.
Toprağın altında durup durmuyor o zaman.
Yalnız biber gelişmiyor bak.
Bittiği gibi
Biber büyümüyor. Çabuk büyümüyor biber.
hiçbir yerde büyümüyor. Biber mayısı görmeden büyümüyor ki.
Biber geç büyüyor. Ceviz yapraklarını veriyor. Ondan sonra büyümüyor biber.
Ora etmeyeceksin o zaman.
Onun büyüyeceği sıra yapraklanıyor ceviz. Büyümüyor.
Sen bahçeyi nereye edeceksin kız?
Aşağı geçtiğimiz yere
Yokuş yere.
Çapalayacağız, tel gereceğiz, oraya edeceğiz.
Neydi kız?
Aha dereye.
Evin önüne.
Ha, çok güzel olur valla.
Evin önüne. He, oraya edeceksin.
Herkes,
Kabağımı ne?
Kasabanla kaba et.
Kabağı edeceksin.
sen var ya herkesten önce fasulye yetiştirirsin orada.
Ben bir eli kolu sıvadım buraya kadar.
El ne diyor bak dur.
Bak buyur. Allah izin verirse.
El ne diyor bak, el hemen ekerken ilk.
Hı hı.
Elle.
Ben beceririm onları.
Bilir o.
Ektim mi ederim.
Becerirsin de tarihi bilemezsin. Aha
Bak
Sen varsın ya tarih.
bunu şurada. Tamam.
Senden başka tarih mi olacak?
kabağı da
Yazarım. Ona göre sizin ettiğiniz zaman ederim.
bir de kabak eti eki oraya.
Elif kabağı var ya.
Edeceksin edeceksin.
Süleyman dayının nasıl oldu bu yıl gördün değil mi?
He, bu sene çok güzel oldu.
Ha.
Verdi bize iki tane verdi bana.
Geçen sene ikisini de bize verdi.
Hasibe'nin kocası.
Ha.
Amcam hep veriyor ya bize.
Amcam senin.
Benim amcam.
Cengiz'e çeşme taktırma çağırma git çağırdı. Ben de Gülsümen'den geliyordum. Fadime dur buya dedi. Kabak vereyim dedi. Ben de Süleyman dayı ben birini götürebilirim dedim. Oradan Cengiz'in dedi arabası var ona koyam dedi. Bütün ambarının uykuyunda Cengiz'in arabası varmış. Ona koyduk galiba oradan getirdik.
Öbür taraflarını da atacağım ben onu.
Hmm.
Bak bu nasıl olacak.
At at at. Çok güzel olacak.
Şey karşılar var ya.
Yalnız tel çektiniz mi?
He?
Tel.
Çekeceğiz. Hı hı, çekeceğiz.
Çekmezseniz dönün tavukları çıkarttırmaz.
Çekeceksin çekeceksin.
Tavuk geçiden beter. Ha bileyim.
O eşiyorlar devamlı orada.
Ne? Tohumu da çıkarır topraktan.
Ben var ya bu bahçeye şey telin üstünden geçemiyorlar.
Evet evet.
Tavukların kanadını kesiyor pırpırlarını. Horozu kesmiyor, horozunkini kesmiyor. O tavukların yanında duruyor zaten, geçmiyor. Öyle hiç geçmiyorlar bahçeye.
Yoksa senin bahçen hayır kalmaz.
Gamaz
Tavuk nasıl bir şey sevip geçi yese üstünü ye geçer.
marul ekiyorsun hemen yetişiyor.
Rokalar olmuş benim rokalar böyle böyle olmuşlar.
Kuytuya.
Güzel ha.
Ne güzel olmuşlar kendi kendine.
Ne güzel. Elif siz
Öylesine attım ben onlara. Elime geçen
Roko çok benim de o sarardılar mı bilmiyorum, bakmadım da hiç.
sararmıştır da onda da bugün saramaz belki. Bizim ora ilk önce gıra düşüyor.
Ters yok.
Her şey çok geç yetişiyor.
Hmm.
Herkes domatesi yerken bizimkiler daha yeni yeni dökmeye başlıyor. Neden de elle bir ekiyor.
Hmm.
Ta öyle duruyor.
Orası biraz şeye geliyor. Kır.
Kuza geliyor. Kuz kuz.
Uvas bak bugün bizim hinci ben daha gidince seni görüntülü arayacağım gör.
Heh. Güney güneş vurmuyor.
Daha evin önünde kar duruyordu.
Vardır vardır. Don don.
Hmm.
2-3 gündür oldu on kar.
O yüzden hani şöyle iki aradan ceyran yapar ya
Kuz kuz.
Bizim hemen bak güneş doğdu mu orada.
öyle. Çayın soğuğu geliyor.
Güneş doğdu mu bahçede.
Sizin bura çok güzel. Bizim gıra vurdu orayı. Her şey artık kalmadı. Bitti. Ben geldim, Emine yengem fasulye topluyor. Şoka girdim. Abu yenge dedim. Bizimki 10 gün oldu dedim. Sonra kerlere gittik biz. Kerlerde hiç gıra olayı yok.
İşte
Yüksekte.
Havadar. Dere kolunu daha çabuk kırağa vuruyor.
Zaten öyle dedi Ahmet amca rahmetli. Orada çok erken gıra vuru, geç gelişi dedi.
Hı hı. Ya gece oldu mu da kıraya kalmıyor.
şey oldu mu?
Ondan sonra büyüme çabuk daha iyi büyüyor.
Öyle oluyor. Benim acele etmem gerek yok, anladım galiba.
Erken edince de büyümüyor.
Geçtikçe hızlı büyüyor oluyor.
Ha.
Yılda bir dikiyorsun duruyor gay
Aynen öyle.
Ben de hiç erken dikme, acele etmiyorum bak.
öyle toprakta tutuyor duruyor gay, kıpırdama yok. Ne zaman hava ısındı, Mayıs geldi mi gari
Büyümek yok.
Ben geç dikiyorum.
hartlıyor. Ama bu
Hartlıyor.
Hiç erken dikmiyorsun, acele etmiyorsun erken dikmiyorsun.
tarafta oluyor.
Bizim koca da orada geç gelişiyor. Erken diktin mi gelişmiyor.
O da der abla öyle çay bıyı.
Bir de sıkı toprak.
Aynı bizim de beton gibi ya, kiremit döksen olacak kaya, taş gibi toprak.
Hmm. Hmm.
Isladın mı al kafana vur taş.
Allah Allah.
Parçalanmıyor, çok kötü.
Zımzık toprak değil ona.
Zımzık ora.
Evet.
Yiyin. Yiyin kız.
Yedik, Allah bereket versin.
Yedik, Allah'ım bin bin bereket versin.
Afiyet olsun.
Şaka maka da.
Dün de Elif'te içtik çayı.
İçmiyorum.
Hiç Fadime abla ünlemek aklımıza gelmemiş.
Dün de biz de içtik.
Bizim
Ben sizi bekledim ya.
Allah kesene bin bin bereket versin.
Afiyet olsun.
Ölmüşlerin canına değsin.
Afiyet olsun.
Allah bir yerine bin versin, çok versin Fadime
Afiyet.
Yiyin yiyin.
abla. Amin inşallah.
Allah'ım ağız tadı versin.
Amin amin inşallah.
Ağız tadı versin. Hastalıklarınıza şifa versin.
Amin, amin.
Hepimizin versin.
Ağzımızın tadını bozmasın Allah'ım.
Unuttuk biz onu dün unuttuk. Benim aklıma gelmedi. Ben bir de siz gelmezsiniz diye şey yapmadım.
Ha, mesaj attım da görmedin. Elif geleceğiz anamdayım dedim ben. Gitmedik öte yaka.
Sonra siz geldikten sonra gördüm. Nereye gittim?
Öte yakadan gelmek bir şey istiyor. Hakikaten kaç dakika?
Ben var ya,
Yarım saatim, 45 dakikam yolda geçiyor Elif.
bayram gidiyorsun, giderken çabucak gidiyorsun.
Uzak.
Hı.
Gelirken ıkıldaya ıkıldaya geliyorsun gari.
Yokuş hafiften de köyün olduğu yer yokuş Elif. Sen daha Elif daha çocuk da ondan anlamıyor.
Tabii akşam oldu.
Akşam oldu, herkes evine. Değil mi arkadaş?
Aynen öyle.
Neşeli gelin Elif.
Yedik içtik, Allah bereket versin.
Eskiden süpürgeyle süpürüyorduk sırfanın yerini, değil mi?
Ha, hinci gırgır. Elektrikli süpürge.
Hı.
Isla ısla geliydik süpürüdün.
Eskiden niye bakıyorsun sen? Damanın toz toprak geliyordu.